Bölümünde bugün İngiltere'de de çok konuşulan bir haberi sizlerle paylaşmak istiyorum. İngiliz gazetesi Telegraph, Şanlıurfa'da bulunan ve yakında sular altında kalacak olan Göbeklitepe'yi antik çağın yeni harikası olarak ilan etti. 2 hafta önce de dünyanın en eski tapınak merkezi olarak kabul edilen Göbeklitepe'yi tanıtmak amacıyla aralarında milletvekilleri, gazeteci ve akademisyenlerin bulunduğu bir grup Şanlıurfa'da gezi ve incelemelerde bulunmuştu. Peki ne oldu da Göbeklitepe yeniden gündeme geldi? Üstelik sadece Türkiye'nin değil Avrupa'nın da gündemine geldi. Önemi nedir? Şimdi ne gibi çalışmalar yapılıyor? Bunların cevabını bizleri şu anda Şanlıurfa'da Göbeklitepe kazılarında ikinci başkan yardımcısı olan Doçent Doktor Ahmet Cihat verecek. Ahmet Cihat Kürkçüoğlu verecek daha doğrusu. Ahmet Bey merhaba, yayınımıza hoş geldiniz. Bize Göbeklitepe'yi bilmeyen izleyicilerimiz için anlatır mısınız?
Merhabalar, teşekkür ediyorum.
Nedir? Önemi neden kaynaklanıyor?
Evet, izin verirseniz burada iki düzeltme yapmak istiyorum Cüneyt Bey. Bir, Göbeklitepe sular altında kalmayacak. Öyle bir tehlikesi yok. 19 yıldan beri kazılar devam ediyor. İki, ben yardımcı doçent olarak Harran Üniversitesi'nde çalışıyorum efendim. İsterseniz şimdi sorularınızı yanıtlamaya geçeyim.
Evet.
Şimdi Göbeklitepe'de 1995 yılında Alman arkeolog Profesör Doktor Klaus Schmidt başkanlığında Alman Arkeoloji Enstitüsü'nün desteğinde Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın izniyle arkeolojik kazılara başlanıldı. Yani bu sene 19. yılını dolduruyoruz bu kazıların. Kazılar her sene ilerledikçe yeni sürpriz buluntular insan dünyayı şaşırtmaya devam ediyor. Bir defa avcı ve toplayıcı bir toplum olarak bildiğimiz milattan önce 10.000 Kabataş devrinin sonlarında İnsanoğlunun avcı bir hayat sürdüğü biliniyordu. Göbeklitepe bunu gösterdi ki hiç de öyle değil. Yani milattan önce 10.000'de günümüzden 12.000 sene önce insanoğlu çok büyük ölçekte Mısır piramitlerini kıskandıracak biçimde, onlardan daha da önemli çağına göre tabii bir tapınak ortaya koymayı başarmış. Yani çanak çömlek yapmasını bilmeyen bir insanoğlu düşünün, 5,5 metre boyunda 10-15 ton ağırlığında dikili taşları kayadan oyarak getirip o tapınağa dikmiş. Yani ortada iki adet, onun çevresinde sayıları değişen T biçiminde dikili taşlardan oluşan tapınak kalıntıları. Georadar fotoğraflarında bu tapınaklardan yuvarlak planlı 20 adet yerin altında olduğu tespit edilmiş. Bugüne kadar 6 tanesi 19 yılda açığa çıkarılmış. Şimdi geriye kalan 14 taneyi düşünürsek, yani Göbeklitepe önümüzdeki 50-60 yıl içerisinde dünyayı meşgul etmeye devam edecek. Yeni buluntularla insanlık tarihine yeni yeni ışıklar tutacak Göbeklitepe. Avcı insanlar dedik. Bunlar hiç de öyle görünmüyorlar Göbeklitepe'ye baktığımızda.
Peki
Evet.
Evet, buyurun sizi dinliyorum bir yandan.
Buyurunuz.
Bir yandan da şu anda ziyarete açık mı?
Tamam.
Gelenler nasıl?
Evet.
Çok ilgi var mı? Yurt dışında çok haber çıkıyor.
Evet, evet. Tabii oraya...
Türkiye'de çok fazla ilgi görmüyor o kadar ama. Evet.
Evet, evet, evet. Şimdi efendim Göbeklitepe çok iyi biliniyor. Yani internette arama motorlarında bir Göbeklitepe yazdığınızda karşınıza 400 binden fazla sonuç çıkıyor. Dünyanın en ünlü dergileri son 5-10 yıldır Göbeklitepe'yi kapaklarına taşıdılar. Dünyanın en ünlü televizyonları Göbeklitepe ile ilgili belgeseller yayınladılar. Demin kaldığım yerden devam edeyim. Şimdi avcı ve toplayıcı insanlar dedik. Hiç de öyle görünmüyor. Bunlar büyük bir mimari yeteneğe, sanat yeteneğine sahip insanlardı. Yani 12 bin sene önce taşı taşla kesip çok düzgün bir şekilde 5,5 metre yüksekliğinde 10-15 ton ağırlığında taşları getirip ve onların üzerine dünyanın, yani bugünkü heykeltıraşları bile kıskandıracak güzellikte hayvan kabartmaları, yüksek kabartmalar ve heykeller yapmasını biliyordu. Bu insanlar sanatçı bir toplumdu, mimari yetenekleri vardı. Bildiğimiz, bugüne kadar bildiklerimiz alt üst oldu. Neden alt üst oldu? Yani insanoğlu önce avcı ve toplayıcılıktan, yani kaba taş devrinden, paleolitik çağdan neolitik çağa, yani cilalı taş devrine geçerken yerleşik bir düzene geçti. Evlerini yaptı, başlarını sokacak bir yuva yaptılar. Bunu biz böyle biliyorduk. Ama Göbeklitepe gösterdi ki insanoğlu başını sokacağı yuvayı yapmadan önce kendisine bir tapınak yaptı. Birkaç tapınak yaptı. Hem de dünyanın en görkemli tapınağını yaptı çağına göre. Profesör Schmidt şöyle diyor, yani Mısır piramitleri milattan önce 3000, günümüzden 5000 sene önce. 5000 sene önce teknoloji çok gelişmişti. Maden çağıydı. O taşları kesip üst üste koyup o piramitleri yapmak o çağa göre çok da zor bir iş değildi. Ama 12.000 sene öncesini düşünürseniz hiçbir alet yok. Elimizde tek kesici alet çakmak taşı, o sileks dediğimiz çakmak taşı. O çakmak taşlarıyla bu anıtsal yapıları ortaya koymak Mısır piramitlerinden de önemli bir şey. Dünyanın gözü şu anda Göbeklitepe'de. Ben demin programınızı da izledim. Güneydoğu'da turizm diyoruz. İnanınız Göbeklitepe Türkiye'nin turizm hareketini değiştirecektir. Önümüzdeki 5-10 yıl içerisinde kazılar daha da ilerledikçe ortaya her sene dediğim gibi sürpriz buluntular çıkıyor. Sürpriz buluntular ortaya çıktıkça dünyadan akın akın böyle günübirlik Amerika'dan, Japonya'dan, İngiltere'den Urfa GAP Havaalanı'na uçaklar inecek, Göbeklitepe'yi gezip gidecekler. Dünyanın en önemli turizm merkezi olacak. Yani Türkiye'nin değil, Güneydoğu'nun değil, dünyanın en önemli turizm merkezi. Çünkü geçmişini, insanlık tarihini merak eden herkes gelip Göbeklitepe'yi görmek isteyecektir diye düşünüyorum.
Müthiş anlattınız. Vallahi ben de hayranlıkla bakıyorum. Şimdi tabii böylesine tesisler de gerekiyor değil mi? Çünkü gelenlerin ben çok merak ediyorum.
Bekleriz sizi de Cüneyt Bey.
Bir gelmediğime üzülüyorum ki Güneydoğu'da ayak basmadığımız yer, gitmediğimiz müze, gitmediğimiz yer kalmadı.
Mutlaka. Evet.
Ben özellikle eşimi, dostumu da alıp koluma takıp götürüyorum. Özellikle gezdiriyorum Hasankeyf'inden Göbekli Tepesi'ne kadar.
Mutlaka. Bekliyoruz.
Bu arada özür dilerim, düzelttiğiniz için de çok sevindim. Çünkü biz o kadar alıştık ki bir buluntu çıkıyor şahane, hop hemen sular altında kalıyor.
Estağfurullah.
<laughs> İster Güneydoğu'da olsun, ister Ege'de olsun.
Kurtarma kaz. Evet. Göbek.
Bu haberleri yapmaktan artık dilimiz herhalde alıştığından ben de böyle söylüyorum.
Evet.
Şunu merak ediyorum. Peki bir tesis yapıldı mı mesela? Yani bir turizm için hani otoparkından tuvaletine kadar da bayağı bir altyapı da gerekiyor. Turizm Bakanlığı'nın bir yatırımı ya da böyle bir hazırlık ya da bitmiş bir şey var mı?
Aynen. Haklısınız. Yani şimdi Göbeklitepe henüz bir ören yeri statüsünde değil şu anda. Bir kazı alanı, arkeolojik kazı alanı. Yani ziyaretçi sayısı o kadar baskı altında tuttu ki kazı alanını. Yani neredeyse rahat çalışamaz olduk <laughs> 19 yıldan beri. İlk duyulduğu günden beri çok sayıda ziyaretçi çekiyor. Tabii bu yoğun ziyaretçi talebi karşısında Kültür Turizm Bakanlığımız boş durmadı. Şanlıurfa Valiliğimiz boş durmadı. Geçen sene sit alanının dışına bir ziyaretçi merkezi inşa edildi. İşte alışveriş yerleriyle insanların sosyal ihtiyaçlarını giderebilecek mekanlarla bir ziyaretçi merkezi, bir otopark inşa edildi. Bu sene onun açılışı yapılacak. Yani Göbeklitepe artık bugüne kadar girişler ücretsiz bile. Yani o İngiliz gazetesinin yazdığı haberde diyor işte yani bedava gezebileceğiniz bir yer falan. Göbeklitepe artık Kültür Turizm Bakanlığı'nca ören yeri statüsüne alınıyor. Ören yeri statüsüne alındıktan sonra tabii daha da bir değişecek. Şunu da vurgulamak istiyorum. Bu sene o 4 tane tapınak ortaya çıkarmıştık bugüne kadar 19 yılda. Onların üzerini örten büyük bir çatı projesine başlıyoruz. Çatı projesinin daha doğrusu gerçekleştirilmesine başlıyoruz. Proje Almanya'da mimarlık fakülteleri arasındaki bir yarışma ile seçildi. Kültür Turizm Bakanlığı ve Şanlıurfa Koruma Kurulu tarafından uygun görüldü. Şu anda o çatı problemi de çözülecek. Böylece Göbeklitepe'nin o eserleri daha da bir koruma altına alınmış olacak.
Sizi en şaşırtan buluş neydi şu 19 yılda Cihat Bey? Gördüğünüzde en heyecanlandığınız, çocuk gibi sevindiğiniz.
Yani evet. Şimdi ben tabii resim sanatına meraklı bir insanım. Biraz da ilgileniyorum. Heykel sanatına, taş kabartma sanatına.
İnanınız orada gördüğüm o taş kabartmalar beni şaşırtıyor. İnanamıyorum. Yani İnsanoğlu en eski taş kabartmayı, en eski heykeli yapsın ve bu kadar güzel yapsın. Ben inanamıyorum yani. Bu kadar güzel olamaz. Mimarlık fakültelerinin, güzel sanatlar fakültelerinin heykeltıraş bölümü hocaları geliyor. Ben diyorum heykel tarihini anlatırken, mimarlık tarihini anlatırken neyle başlıyorsunuz dersinize? Tabii Göbeklitepe diyemiyorlar ama diyorum yani bundan sonra artık bu dersler, yani alfabenin nasıl A harfi vardır, A harfi vardır. Mimarlık tarihi de anlatılırken Göbeklitepe ile başlayacak. Çünkü insanoğlunun yaptığı dünyada ilk anıtsal yapı, ilk olmasına rağmen bu kadar güzel olur mu? Evet, bu kadar güzel olur. Gerçekten anıtsal mı? Yani bir Ayasofya değerinde, bir Selimiye değerinde, çağına göre konuşuyorum tabii.
Evet.
Muhteşem bir eser. Üzerindeki o taş kabartmalar, Sayın Cumhurbaşkanımız geçen sene teşrif etmişlerdi. O yüksek taş kabartmaları gör, inanamadı.
Evet.
Yani hocam doğru mu bunlar? 12 bin yıllık mı gerçekten? Evet, insan inanası gelmiyor. Bütün dünyayı davet ediyoruz. Tabii bütün dünya da akın akın gelmeye başladı Urfa'ya zaten.
Ahmet Bey. Evet.
Evet.
Ahmet Bey, çok teşekkür ederim. Şu sizin gözünüzdeki heyecanınız yeter. Yani anlattıklarınıza inanmamız ve heyecanlanmak için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bütün izleyicilerimiz de Göbekli Tepe'ye <laughs> farkındayım.
Gerçekten heyecanlanmamak mümkün değil.
Davet ediyorum. Ben de en kısa sürede geleceğim. Sevgili seyirciler, barışı konuşarak başladık. Bakın düne kadar çatışma konuşuyorduk. Ölüm haberlerini veriyorduk, şehit haberlerini veriyorduk ve bir dünya mirasına sahip olduğumuzu Göbekli Tepe'yi konuşmaya, 19 yıldır çalışmaları devam eden Göbeklitepe'yi konuşmaya bir türlü zaman kalmıyordu. Nihayet bunu da konuşmaya başladık. Umarım daha güzel günler göreceğiz. Kısa bir aramız var. 5'te 1K'ya devam edeceğiz.
Vodafone'un sunduğu.